Emeklilere çok kötü haber başlığı ile paylaşım yapanların ipleri kimlerin elinde acaba? Yıllardır bıkmadan, usanmadan emeklilere büyük müjde başlıklarıyla haberler yapan sözde gazetecilerden gına gelmişti. Şimdi bu furya bitti. Emeklilere kötü haber. Emeklilere çok kötü haber gibi başlıklarla paylaşımlar yapılıyor. Son 15-20 yıldır emeklilere büyük müjde başlıkları ile binlerce haber yapıldı. Bu müjdeler gerçek olsaydı, emekliler ihya olmuştu. Şimdi de emeklilere çok kötü haber başlığıyla sosyal medyada, özellikle Facebook'ta bir takım paylaşımlar görüyoruz. Binlerce emeklinin maaşları geri alınacak. Emekli maaşları iptal ediliyor. Emeklinin maaşı artık eşine çocuğuna kalmayacak. Çalıştığı dönemde kaç yıl hizmeti varsa emekli olunca da o kadar yıl emekli maaşı alacaklar. Bu paylaşımların bana göre amacı şu: emekliler yatın kalkın dua edin, zam falan beklemeyin. Emekli maaşınız her an kesilebilir. Emekli maaşınız eşinize çocuğunuza kalmayabilir. Öyle ölene kadar emekli maaşı almak yok. Ne kadar çalıştıysan o kadar yıl emekli maaşı alacaksın diyerek insanları korku, endişe ve paniğe sürüklemek. Son yıllarda TÜİK'in de katkısıyla emekli maaşlarının planlı ve organize bir şekilde nasıl eritildiğine hep birlikte şahit olduk. 2008 yılındaki aylık bağlama oranının düşürülmesi, bu kötüye gidişin en önemli adımıdır. Şu anda emekliler almaları gereken maaşın üçte birine mecbur bırakıldılar. Yani emeklilerin bütçeye yükü ortalama 3 kat düşürüldü. Her ay açıklanan açlık sınırını rakamlarının yarısında maaşlarla emekliler adeta süründürülüyor. Popülist politikalarla emekli sayısını patlatan gelmiş geçmiş tüm iktidarlar ve mevcut iktidar bu sonu hazırladı. Bu iktidar EYT çıkmayacak, seçimi kaybetmek pahasına da olsa EYT çıkartılmayacak dedikten sonra seçim öncesi oy kaygısıyla EYT'yi çıkardı. Avrupa ortalaması 3-4 çalışana bir emekli iken, Türkiye'de 1,5 çalışana bile bir emekli düşmüyor. 16 milyon 500 bin civarında emeklinin maaşları bütçe için çok ağır yük olarak görülüyor. Bu tür haberler, algı yaratmak, emekleri paniğe sürüklemek ve yatın kalkın şükredin bu günlerinize dua edin mesajları vermek için yayılıyor. Paylaşım tuzaklarına düşüp bunlara itibar etmeyin.
Dikkat ediyorum, emeklerin kurdukları bir takım sosyal platformlar var. Facebook'ta ve farklı sosyal medya platformlarında bu asılsız haberleri alıp paylaşan emekliler var. İnanmayın, paylaşmayın, görmezden gelin, hatta silin, engelleyin bunları. Emeklilerin bayram ikramiyelerinin 1000 lirasının gecikmesi üzerine de bir takım haberler yapıldı. Kasada para yok, devlet bunu bile ödemekte zorlanıyor, diyerek beklenti düşürme üzerine algı yaratılıyor. Bunlara da itibar etmeyelim. Öğrencilik yıllarımda matematiği sevmezdim. Üniversite son sınıfta matematikte son sınav hakkıma gelene kadar hep boş kağıt verdim. Son hakkımda okuldan atılmamak için bir gece oturdum çalıştım ve matematiğin ne kadar zevkli olduğunu o zaman öğrendim. 90 puan alarak atılmaktan kurtulmuştum. Tuhaf matematik hesapları yapmayı severim. Şimdi basit bir hesap yapalım. Teorik olarak, 16 milyon 500 bin emekli bir kez tükürürse, her tükrüğün 2 mililitre olduğunu varsayalım. 16 milyon 500 bin emekli bir kez tükürdüğünde 33 tonluk tükrük oluşuyor. Eş ve çocuklarını da katarsak en az 120 ton yapar, bu da bu haberler yapan şerefsizleri önüne katıp sürüklemeye fazlasıyla yeter. Keşke bu teori pratikte mümkün olsa da bu haberleri yapanlara hak ettikleri cezayı verebilsek. Emekliler sahip oldukları gücün farkında değil. Sorun da işte burada.